Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde onuncu sınıf coğrafya ve T Y T coğrafya konuları içerisinde yer alan Dünyada Topraklar konusunu işleyeceğiz. Dersimizde neler öğreneceğiz? Hemen ona bakalım. Toprak nedir? Toprak oluşumu nasıl gerçekleşir? Toprağın katmanları yani horizonları nedir? Toprağın oluşumunu etkileyen faktörler nedir? Sorularının cevaplarını bulacağız. Hemen toprak nedir sorusunun cevabıyla başlayalım. Toprak, yer kabuğunu oluşturan kayaçların ayrışmasıyla oluşan, içinde çeşitli inorganik ve organik maddeler, canlı organizmalar, hava ve su bulunan yüzeysel örtüdür. Bu örtü inorganik ve organik maddelerin uzun bir zaman sürecinde karışması sonucu gevşek bir yapı halinde oluşur. Kayaçların ufalanmasıyla toprağın inorganik kısmı, bitki ve diğer canlıların ayrışmasıyla da organik kısmı oluşur. Toprak örtüsü, bitkilerin yetiştiği ve tutunduğu, içinde çeşitli canlıların yaşadığı ve farklı sanayi kolları için ham madde ihtiyacının karşılandığı önemli bir zenginliktir. Arkadaşlar şimdi toprak oluşumuna bakalım. Toprak oluşumu, yer kabuğunu oluşturan kayaçların fiziksel, kimyasal ve biyolojik olarak ayrışmasıyla başlar. Hemen fiziksel ayrışmaya, yani mekanik ufalanmaya ya da mekanik ayrışmaya bakalım. Fiziksel ve mekanik aynı anlama gelmektedir. Fiziksel ayrışma, yer kabuğunu oluşturan kayaçların çeşitli nedenlerle daha küçük parçalara ayrılması ve ufalanmasıdır. Bu ayrışmanın temel nedeni birbiri ardınca devam eden günlük sıcaklık farklarıdır. Arkadaşlar, ısınma ve soğuma sonucunda taşları oluşturan mineraller gündüz genleşir, gece de büzüşür. Kayaçlarda yıllarca devam eden bu faaliyet neticesinde çatlaklar oluşur ve kayaçlar birbirinden ayrılarak ufalanır. Fiziksel ayrışma, nem oranının az olduğu çöller, yüksek kesimler ve karasal iklim bölgelerinde daha fazla görülür. Özellikle de sıcaklık farkının fazla olduğu çöllerde fiziksel parçalanma sonucu kumlar oluşur. Hemen görseldeki örneğe bakalım. Özbekistan'daki Kızılkum çölünde fiziksel ayrışma sonucu oluşan topraklara bir örnek. Fiziksel ayrışmanın bir diğer nedeni kayaçların çatlak kısımlarını dolduran suların buralarda donarak genişlemesidir. Dağların yüksek kesimlerinde ve kutuplara yakın alanlarda gece sıcaklığı genellikle sıfır santigrat derecenin altına düşmektedir. Gündüz kayaçların çatlaklarını dolduran sular gece soğumaya bağlı olarak donar ve hacimce genişler. Hacminin genişlemesiyle buz kayaca basınç uygular ve onu zamanla parçalar. Bu olayın Uzun yıllar boyunca tekrarlanmasıyla kayaçlar daha küçük parçalara ayrılır. Kayalık dağlarında fiziksel ufalanmaya bir örnek. Kurak dönemlerde zemindeki suyun buharlaşması, suyun içerisinde bulunan tuzun kristalleşerek çatlaklarda birikmesine neden olur. Çatlaklarda biriken tuzlar nemli dönemlerde suyu bünyesine alarak hacimce genişler ve kayalara uyguladığı basınçla çatlakların da genişlemesine yol açar. Bu faaliyetin defalarca tekrarlanması sonucunda kayaçlar ayrışmaya başlar. Ayrışmaya neden olan bir diğer etken de akarsu, rüzgar, buzul gibi dış kuvvetlere ait faaliyetlerdir. Bu unsurlar kayaçların birbirine veya zemine çarparak parçalanmasına neden olur. Şimdi kimyasal çözünmeye bakalım. Kimyasal çözünme toprak oluşumunda oldukça etkili olup kayaçları oluşturan minerallerin suyun etkisiyle çözünmesi şeklinde gerçekleşir. Kimyasal çözünmede arkadaşlar su ile birlikte sıcaklık da önemli bir etkendir. Yeterli miktarda suyun bulunduğu alanlarda sıcaklık ne kadar fazla ise çözünme de o kadar hızlıdır. Dolayısıyla sıcaklık ve nemin fazla olduğu ekvatoral, savan, Akdeniz ve okyanusal iklim bölgelerinde kimyasal çözünme şiddetlidir. Bunun yanında yükseklere çıkıldıkça yağış artmakta fakat sıcaklıklar azalmaktadır. Sıcaklığın azalmasına bağlı olarak buralarda kimyasal çözünme zayıflamakta ve fiziksel ayrışma şiddetlenmektedir. Kimyasal çözünmede suyun ve sıcaklığın yanı sıra kayacın çeşidi de önemli bir etkendir. Direnç bakımından birbirinden farklı özelliklere sahip olan kayaçların bazıları suyun etkisiyle daha kolay çözünür. Bu nedenle kimyasal tortul kayaçların yaygın olduğu karstik bölgelerde kimyasal çözünme yoğun olarak görülür. Akdeniz bölgesinde karstik arazi yaygındır. Kalkerin üzerinde meydana gelen kimyasal çözünmeye görselde bir örnek verilmiştir. Şimdi bir de biyolojik ayrışmaya, biyolojik çözünmeye bakalım. Canlıların çeşitli yollardan kayaçları parçalamasıyla meydana gelir. Örneğin bitki köklerinin gelişmesi ile kayaçlara ait yarık ve çatlaklar genişler. Bu olay kayaçların parçalanarak toprak için gerekli olan materyale dönüşmesine yardımcı olur. Kayaçların biyolojik ayrışmasında bitki köklerinden çıkan asitlerin yanı sıra toprağın içinde yaşayan karınca, solucan, fare, köstebek gibi canlıların da etkisi vardır. Görselde bitki kökleriyle meydana gelen biyolojik ayrışma görülmektedir.
Şimdi bir de toprağın yapısına bakalım arkadaşlar. Yandaki toprak profiline, görsele bakıldığında toprağın yukarıdan aşağıya doğru farklı tabakalardan meydana geldiği görülür. Bu tabakalara horizon denir. Toprak horizonları fiziksel ve kimyasal olarak farklı özelliktedir. Toprak katmanları o bölgenin anakaya, iklim ve canlı çeşitliliğine göre şekillenir. Olgun bir toprağın dört ana horizonu bulunur. Görselde toprak katmanları yani horizonlarına örnek görülmektedir. Başta bitkiler olmak üzere canlı atıklarının toprağa karışması ve toprakta ayrışması sonucu humus adı verilen bir örtü oluşur. Humus bakımından zengin topraklar tarım açısından oldukça elverişlidir. Ayrıca topraktaki humus miktarı arttıkça toprağın rengi de koyulaşır. Şimdi toprağın katmanlarına yani horizonlarına bakalım. Toprağın dört katmanı vardır. A horizonu, B horizonu, C horizonu, D horizonu. Şimdi detaylarına bakalım. Bitki köklerinin ve diğer canlıların en fazla bulunduğu toprağın en üst katmanıdır A horizonu. Bitki ve hayvan artıklarının ayrışması sonucu oluşan organik madde bu katmanda bulunur. A horizonu humus bakımından zengin, koyu renkli ve tarım açısından oldukça elverişlidir. Bu horizonda bulunan tuz, kil, kireç gibi suda çözünebilen maddeler yağmur sularıyla alt, alt katmanlara taşınır. Bu nedenle bu katmana yıkanma katmanı da denir. B horizonu, A horizonunda yıkanan kil, kireç, tuz gibi suda çözünebilen maddelerin biriktiği katmandır. Bu nedenle bu horizona birikme katmanı da denir. B horizonu genellikle açık renklidir. C horizonu, bu horizona, horizonda anakaya çok az ayrışmıştır. Anakayaya ait iri parçaların dağılmış halde bulunduğu ve toprağın henüz oluşmadığı bir katmandır. D horizonu ise ana materyalin bulunduğu katmandır. Bu horizonda anakaya henüz ayrışmadığı ve çözünmeye uğramadığı için kayaçlar büyük parçalar şeklindedir. Toprağın katmanlarına bir de görselden bakalım. A horizonu humusça zengin, koyu renkli yıkanma katmanıdır ve tarım açısından elverişlidir. B horizonu kil, kireç, tuz bakımından biriktiği yerdir, birikme katmanıdır ve tuz, kireç, kil gibi maddeler burada bulunmaktadır. Birikme katmanı da denir. C horizonu anakaya çok az ayrışmış. D horizonunda ise D horizonunda ise anakaya büyük parçalar halindedir arkadaşlar. Şimdi toprağın oluşumunu etkileyen faktörlere bakalım. Toprağın oluşumunu etkileyen çeşitli faktörler vardır. Bunlar iklim, anakaya, yeryüzü şekilleri, biyotik faktörler ve zamandır.
Hemen iklimin detaylarına bakalım. İklim, toprağın oluşumunu etkileyen en önemli faktördür. Sıcaklık ve yağış, kayaçların fiziksel ve kimyasal parçalanmasını etkiler. Kurak ve yarı kurak iklimlerde kimyasal çözünmenin yetersizliğinden dolayı toprak oluşumu yavaş gerçekleşir. Bu bölgelerde bitki örtüsünün de cılız olması toprağın en önemli unsuru olan organik madde miktarını etkiler. Kurak iklimlerde yağışların azlığına bağlı olarak topraktaki yıkanma az olduğu için yüzeyde tuz ve kireç birikimi artar. Yağışın fazla olduğu nemli iklim bölgelerinde ise kimyasal ayrışmanın şiddetine bağlı olarak toprak oluşumu hızlıdır. Demek ki kurak ve yarı kurak bölgelerde toprak oluşumu yavaş, yağışlı ve nemli iklim bölgelerinde ise toprak oluşumu hızlıdır arkadaşlar. Aşırı yağışların görüldüğü bölgelerde topraktaki tuz, kireç ve organik maddeler alt kısımlara taşındığı için toprak genellikle mineral bakımından fakir kalmaktadır. Kurak bölgelerde toprakta yüzeyde tuz ve kireç birikimi fazla iken aşırı yağışlı bölgelerde ise yıkanma fazla olduğu için topraktaki tuz ve kireçle birlikte organik maddeler de alt katmanlara taşınmaktadır. Toprağın oluşumu için öncelikle ana kayanın ayrışması ve çözülmesi gerekir. Toprağın ana materyalini oluşturan kayaçların özellikleri ve ayrışmaya karşı dirençleri toprağın oluşum hızını ve türünü etkiler. Toprağın ana materyali mermer ve bazalt türü sert kayaçlardan oluşabileceği gibi kum ve volkan külü gibi gevşek yapılı malzemelerden de oluşabilir. Toprağın rengi, gözenek ve mineral yapısı ana kayanın özelliğine göre farklılık gösterir. Ayrıca toprağın killi, kireçli, kumlu ve tuzlu olmasında da ana kaya önemli bir etkiye sahiptir. Örneğin koyu renkli ve sert bir magmatik kayaç olan bazalt üzerinde koyu renkli ve besin maddesi yönünden zengin topraklar oluşurken kalker üzerinde ise kireç yönünden zengin topraklar oluşur. Yeryüzü şekilleri toprak oluşumunda etkili olan bir diğer faktördür. Yükseltinin artmasına bağlı olarak sıcaklık azalırken belirli seviyeye kadar da yağış artar. Bu durum bitkilerin kuşaklar halinde yer almasına ve bu kuşaklar altında farklı toprak tiplerinin oluşmasına neden olur. Görselde eğim toprak kalınlığını da etkiliyor. Eğimin fazla olduğu yerlerde toprak kalınlığı az, eğimin az olduğu yerlerde toprak kalınlığı fazla. Çünkü eğimin fazla olduğu yerlerde ayrışan malzemenin dış kuvvetler tarafından taşınması daha kolay olduğu için toprak ince bir yapıya sahiptir. Eğimin az olduğu yerlerde ise toprak daha kalın bir yapıya sahiptir. Bakı durumu, yamaçlardaki sıcaklık, buharlaşma ve nemliliğin yanı sıra toprak oluşumunu da etkiler. Ayrıca dağların denize dönük yamaçlarında bol yağış alması toprağın fazla yıkanmasına neden olurken bu yamaçlardaki gür bitki örtüsü de topraktaki organik madde miktarını artırmaktadır. Arkadaşlar, biyotik faktörler ise toprak oluşumunda etkili olan bir başka unsurdur. Bitkiler toprak oluşumunda faaliyet gösteren en önemli canlılardır. Bitkilerin dal, yaprak, meyve ve kabuk gibi kısımlarının toprağa karışmasıyla topraktaki organik madde miktarı artar. Bitki örtüsü sayesinde yağışlarla gelen suyun toprak içine sızması kolaylaşırken yüzeysel akışın da yavaşlamasıyla toprak erozyonu önlenmiş olur. Ayrıca bitki köklerinin kaya çatlaklarına yerleşmesiyle veya bu köklerden çıkan asitlerle ana kayanın ayrışması sağlanır. Toprak içerisinde bulunan mikroorganizmalar da toprak oluşumunda önemli bir görev üstlenmektedir. Bu canlılar toprağa karışan bitki ve hayvan parçalarının ayrışmasını ve bunların organik maddeye dönüşmesini sağlar. Ayrıca solucan, köstebek, tavşan ve fare gibi hayvanların toprağın havalandırılması, karıştırılması veya topraktaki su akışının düzenlenmesi gibi faaliyetleri de toprak oluşumunu etkileyebilmektedir. Görselde hayvanların toprak oluşumuna etkisi görülmektedir. Toprağın oluşumu uzun bir zaman sürecinde gerçekleşir. Toprağın oluşabilmesi için ana kayanın çözünmesi, çözünen malzeme üzerine bitki örtüsü ve canlıların yerleşmesi, yerleşen bu unsurların ayrışarak humusa dönüşmesi veya toprağa karışması gibi uzun soluklu faaliyetlere ihtiyaç vardır. Toprağın horizonlaşması ve olgun hale dönüşebilmesi için de binlerce yıllık bir zaman gereklidir. Sıcak ve nemli iklim bölgelerinde ana kaya daha kolay ayrıştığı için toprak oluşumu hızlı, kurak bölgelerde ise kimyasal çözünme yetersiz olduğu için toprak oluşumu yavaş gerçekleşmektedir. Toprak oluşumu için en uygun özelliklere sahip yerler nemli ve sıcak iklim bölgeleridir. Yapılan araştırmalara göre bu alanlarda dahi kırk elli santimetrelik bir toprak tabakasının oluşabilmesi için en az yirmi yirmi beş bin yıllık bir zamana ihtiyaç olduğu saptanmıştır. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.